Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video çekiyoruz. Küçük bir video. Andız pekmezinin kullanımıyla ilgili. Şimdiden herkese afiyet olsun. Evet, Kahramanmaraş'ımızın Andırın ilçesinde yaptığımız tamamen doğal, organik, katkısız, şekersiz, koruyucusuz andız pekmezimizi görüyorsunuz. Farklı bir deneme yaptık. Yoğurtla karıştırdık. Andız pekmezimizi saf halinde sade olarak tüketebilirsiniz. Tahin ile karıştırabilirsiniz. Ve yoğurtla da deneyebilirsiniz. Kansızlığı için, astım bronşit için, kuru öksürük için, koah rahatsızlığı için, akciğerlerinizin temizlenmesi için ve daha birçok iyiliği ve güzelliği için, kendi sağlığımız için andız pekmezini güvenle tüketebilirsiniz. Doğal olması, katkısız, koruyucusuz ve şekersiz olması çok önemli. Türkiye'de andız ormanlarının en yoğun olduğu yer Kahramanmaraş'ımızın Andırın ilçesi. Dolayısıyla ham maddesi burada olan pekmezin yüzyıllardır burada üretildiğini de biliyoruz, biliyorsunuz.
Dolayısıyla yüzyıllardır en güzel andız pekmezi en doğal haliyle atamızdan dedemizden gördüğümüz şekliyle burada üretiliyor. Andırın andız pekmezini güvenle alıp tüketebilirsiniz. Çocuklarımıza verebiliriz. Birçok kimyasal karıştırılmış ürünleri yoğurtla birlikte veriyoruz çocuklarımıza. Ancak kendi geleneksel usulle yaptığımız ve yüzyıllardır insanlarımıza faydalı olan bu geleneksel ürünlerimizi de çocuklarımıza sevdirmeliyiz. Bunları sevdirmenin bir yolu da işte köy yoğurduna katarak vermek. Belki bilindik bazı güzel markaların yanında kendi meyve suyumuzu kendimiz üreterek onun içerisine bu pekmezi karıştırarak da çocuklarımız için de sevimli hale getirebiliriz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.